Rutinin dışına beyni çıkarmak, yani nasıl bedeni hormezise zorladığınız zaman beden hayatta kalma korkusuna düşüp kendini daha kolay yenileyip daha genç kalma, daha güçlü kalma, daha diri, daha formda, daha fit kalma telaşına giriyorsa, beyin de zorlandığı zaman yeni otoyolları işletmeye başlıyor. Beyni kendi haline bırakırsanız anında ihanet eder. Beyin kandırır, aldatır.
Hı hı.
Beyin çok çabuk bir şekilde terk eder. Yani kassınız, kas zekasıyla veya kas hafızasıyla beyin hafızasına asla güvenmeyin.
Hı hı.
Yani bir süre sonra siz köy yolları gibi, keçi yolu gibi tek giden, gidişi dönüşü bile olmayan bir yola sahip olursunuz. Orada bunamaya başlarsınız. Ama çok fazla kafanızı strese girmeden ve yeni bilgilerle, yeni becerilerle, yeni öğretilerle beyninizi zorlarsanız beyin önce o tek gidiş geliş olmuyor abi der. İki gidiş iki dönüş yapar.
Ters çaba kuralını da mı burada mı buraya sokmak gerekiyor?
Bir miktar buraya sokacaksın.
Evet. Hı hı.
Olmadı üç gidiş üç geliş, hatta o yurt dışında gördüğümüz altı gidiş artı geliş otoyollar gibi. Sen yaşlandıkça otoyolun bir şeridi tıkansa 5 var. 2 tıkansa 3 var. 3 tıkansa 2 var. Ama tek şeritte girersen tıkandı, peynire zeytin demeye başlarsın.
Evet, o zaman şeritlerimizi kendimiz açacağız.
Tabii ki.
Kendimiz.
Ne kadar çok şerit sahibi olmak istiyorsan o kadar çok beyni çaba halinde tutacaksın. Yeni bir dil öğrenmek, yeni bir müzik. Mesela müzik dinlediğiniz zaman beyin daha yavaş yaşlanıyor. Neden? Sağ sol beynin fonksiyonları ayrı. Bu sağ sol beyin arasındaki alışverişi sağlayan yer korpus callosum dediğimiz ortada bir yer.
Hı hı.
Bu korpus callosum geçişi kolaylaştırıyor. Eğer iyi uyursan, iyi egzersiz yaparsan ve çok müzik dinlersen. Hele hele bir de müzik aleti çalmayı öğrenmeye kalkarsanız daha geç yaşlanırsınız.
Güzelmiş.
Evet.
Evet.
Yani müzik doğrudan doğruya beyin yaşlanmasını önleyen önemli bir bilimsel enstrümandır.